CarrieRTV kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte Transamur serimizin 3. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve artık yargılamalara başlıyoruz dostlarım. Düşmanlarımızı yargılayacağız, düşmanlarımızı temizleyeceğiz. En son Rusya'nın tamamını korlamıştık abi. Çok iyi olmuştu. Ana vatanımıza dönüş yapmıştık. Şimdi zamanında bize sırtını dönen Bolşeviklere, Sosyal Demokratlara, diğer beyaz Rus generallere haddini bildirme zamanı dostlarım. Ve ilk yapacağım şeylerden biri de Karakum'a justify atmak olacak. Kabul Paktı'nı ilk önce temizleyeceğim. Ondan sonra İstanbul Paktı'nı temizlemeye çalışacağım. Üşenmezsek bir de Reichspakt patlatabiliriz dostlar. Evet, hadi bakalım. Evet, Türkistan'a Justify'im bitti arkadaşlar. <clears throat> Bir yandan da sosyal demokratlara, Bolşeviklere, liberallere, ona buna herkese yargıladık abi. Eski generalleri de yargıladık. Hak eden hak ettiğini verdik ve buraya kadar geldik. Hikayenin bittiği yere kadar geldik arkadaşlar. Bu fokusla birlikte geçici Rusya devleti yerine Rus Cumhuriyeti'ne dönüşeceğim ve aynı zamanda debuff'tan kurtulacağım. Ama bu debuff'tan kurtulmadan önce bunu yapmazsam olmazdı abi. Artık <clears throat> saldırma vakti dostlar. Girme vakti bir yerlere. Merhaba Türkistan. Şimdi sen faşiste de çok uğraştırdın. Acaba beni uğraştıracak mısın diye düşünmelerdeyim. Hadi bakalım. Seni bir şöyle bir deneyeyim ben. Seni bir kapitüle etmeyi deneyeceğim. Umarım başarırım. Başaramazsak çünkü hiç hoş şeyler olmayacak gibi duruyor. Çünkü sen beni gayet uğraştıracaksın gibi hissediyorum bir yandan da. Umarım bu hissiyat bende boş yeredir, nafiledir. Hadi bakalım. Evet, buradan da yardık. Yo, yarıyoruz lan aslında adamı. Öyle korkacak bir şey yok gibi duruyor. Bayağı yardık şu an gün pat çat baksana. Aşağı aşağı iniyoruz. Bu kabul paktından galiba temelli kurtulacağım dostlar yakın zamanda. Kabul paktının çünkü varlığı benim için bir sıkıntı. Gün geçtikçe etrafımdaki ülkelere ittifaklılık teklif ediyorlar ve kabul de alıyorlar. Madem bu kadar kabul alıyorsunuz abi, siz daha fazla kişi bulmadan ben sizi hemen abi eleyeyim şöyle benim gözümden. Hemen abi böyle de git. Sen de böyle gel, sen de böyle gel. Okey. Line attack vermeyeceğim arkadaşlar çünkü line attack çok tehlikeli yerlere ilerleyebilir. Çok tehlikeli yerlere evrilebilir. Çok korkunç şeyler yaşayabilir line attack'ta. Bu yüzden elimden geldiği kadar kendim yöneteceğim ordumu. Ordumun bana ihtiyacı var zaten. Orduyu ben yöneteyim abi. Mesela Taşkent alamadık baksana. Kimlerle savaşayım lan ben bu arada? East Türkistan'a falan da savaşacağız. Okey, tamam. Line attack atabiliriz aslında buradan. Önümüz boş sonuçta değil mi? Line attack at abi, ne olacak? Motorize verelim tekrardan. Teşekkürler. Doktrin fullendi. Eyvallah. Taşkent'i zorluyoruz. Taşkent alırsak orada güzel yapacağız bir tane başkent. Okey, güzelsiniz. Güzelsiniz. Hatta abi ne oldu biliyor musunuz? Madem bu hattı böyle birleştirdin kanka. Gözünü sevdiğim. Gel direkt böyle yap. Aynen öyle. Maraş'ın emrinde takılalım. Pardon, olmadı bu. Olmadı bu. Böyle yap. Shift'e basılı tutayım. Tamamdır. Çok güzel. Ben kabule kadar giderim ha böyle. Beni gaza getirirseniz kabule kadar giderim. Vote fails. Çok önemli değil o vote'lar. Şey vote'ları bunlar arkadaşlar. Legation City vote'ları. Önemli değil o vote'lar. Salla o vote'ları. Ne yapacaksın o vote'u? 18 daha uçak indirdik. O uçaklar da buraya gelsin Kokant bölgesine. Kokant'ı da ele geçirmeye çalışmamız lazım. Çünkü elimden geldiği kadar almam lazım oralarda. Hemen abi yürü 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 yürü. Çok iyi. Ardından böyle gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel abi. Gözünü seveyim. Eyvallah. Survival için teşekkürler. Buraya da gidelim bir yandan. Böyle bir gel abi. Böyle bir gel abi.
Teşekkürlerim. Teşekkürler. Hemen böyle gel. Tamamdır. Türkistan'ın kapitülesi 136'ya çıktı. Çok güzel. Tamamdır. Türkistan'ın sonu yaklaşıyor arkadaşlar ufak ufak. Biz de bu sona yardımcı oluyoruz elbette. Hemen buna da gideyim. Bir yandan iyice topum tüfeğim artsın abi. Aşağı doğru da in kanka. Hatta bu Bişkek kısmını da alalım. Çok iyi olur. Bişkek kısmını da alalım abi. Başıma bela olmasın burada Türkistan. Vallahi olmasın. İstemem ha. İstemem aga. İstemezük. Vur buraya da vur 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 buraya da vur. Tamamdır. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Line attack verebilirim lan aslında. Line attack verebiliriz. Line attack kaldırır şu an bu cephe. Önceden kaldırmazdı ama şu anda kaldıracağına inanıyorum. Çünkü arkadaşlar birçok noktada adam canını okundu. Daha fazla kalkınabileceğini sanmıyorum. Line attack beni ne kadar yorabilir ki? Line attack atmayı önceden korkuyordum ama şimdi beni çok yoracağını düşünmüyorum bu line attack'ın. Evet, 24 daha indirdik. Hemen abi şöyle sağlam bir paşa verelim o 24'ü. Burada çalışsın o da. Şöyle motorize de verelim. Bu mesela infrastructure'ı fulllemiştir abi bu benim bildiğim. Böyle bir delilik yapıyor bu. Aa yapmamış. Allah Allah. Genelde infrastructure'ı fullüyordu ama fulllememiş. Vay be. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Evet. Hikayenin bittiği yer. Russian Republic olduk arkadaşlar. Rengimiz biraz garip oldu ama olsun. Russian Republic olduk. Buna gidemiyorum çünkü at peace istiyor benden. Okey. Peace'e girince abi yapacağız, merak etme. Yalnız bakın yine düşmemeye başladı bu herif. Ne güzel hızlı hızlı yarılıyordu. Şu an durduk bir. Bir durduk sanki. Vallahi bir durduk sanki. Çabuk gidin Kokand'a. Çabuk çabuk. Hadi durmayın. Durmadan ilerleyin. Durarsak düşeriz. Vallahi durarsak düşeriz. Buhara'ya git. Buhara'ya da git. Kokand'ı al. Ha, aldık. Vallahi aldık. Buraya da git. %82. Hadi oğlum. Bitsin bu iş. Bitsin bu iş artık. Bıktım sizden. Bıktım. Vallahi bıktım. Siz faşistleri de zaten bıktırdınız kendinizden. Beni de bıktırdınız. Yalnız orayı alamayabilirim çünkü orada kes yok. Aa vallahi buradan ver. Yakında havaalanı varmış. Çok iyi. Ver buradan, aşırı iyi. Güzel. Kes de ver. Northern Rising mi? İrlanda'ya bir şey eklemişlerdi. Galiba onlar çalışıyor şu an. Evet baksana. Vay be. Takılın çocuklar. Hadi bakalım. Okey. Oraya da güzel vuruyoruz. Ulan Buhara'ya bir gidebilsem. Buhara'yı bir alabilsem var ya. Var ya var ya. Çok iyi olacak Buhara'yı bir alabilsem. Gerçekten çok iyi olacak. Aa geri yarıldı orası tüh. Buhara kısmını alamayacağım galiba bu gidişle. İlerle bakalım oradan. Kokand'ı başkent yaptın da Kokand'ı alamıyorum lan bir türlü. Kokand garip bir nokta şu an. Deniyoruz deniyoruz alamıyoruz. %80 kapitüle şu an ama. Vallahi garip bir yer. Sağ tık atalım bu araya abi. Ha düştü Türkistan. Yes. Türkistan düştüğüne göre arkadaşlar işimiz bayağı kolaylaşacak. Afgan'ın zaten çok bir asker yok. Türkistan Afgan'dan güçlüydü diyecektim ama değilmiş lan. Afgan daha güçlüymüş. Ben Afgan'ın dağlarını nasıl aşacağım? Yandık, yandık, yandık. Pamir. Hemen şu Pamir'e verelim iki tane şey. Hatta ne vereceğim? Böyle yapalım iki tane. Eyvallah. Tamamdır, güzel. Afgan'a sadece belirli noktalarda bağlantım var. Afgan düşünce hepsi düşüyor mu? Hepsi düşüyor vallahi. Çok iyi, tamam, güzel. Hemen abi git git git. Böyle git sen de.
Okey, çok iyi. Hemen Afganistan sınırından yürümem lazım. Şu paketleri kapatayım da. Afganistan sınırından ilerlemem lazım acilen. Yoksa diriltir bu herif buraları. Acilen ilerlemem lazım. Acilen. Vur oraya da. Şimdi bunların hepsinin planlarını sil. Sadece Afganistan üzerine yürüyeceğiz çocuklar. Sadece Afganistan üzerine yürüyeceğiz. Gel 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 gel. Aslında bazılarınız da şu 8 division mesela şuraya gelebilir abi. Aynen, çok iyi. Atak vereceğiz buraya doğru zaten. Adamın çok bir koru yok. Hatta direkt şu nehre atlarsam mükemmel olur. Atlayamadın mı? Oradan buradan atla. Atla bir yerden. Yeter ki atlayın. Yeter ki bir yerden atlayın şu Afgan sınırına. Önemli olan bu abi. Bir şekilde Afgan sınırına geçmem lazım benim. Biraz ironik oldu bu söylediklerim ama bir şekilde geçmemiz lazım orayı. Abi çabuk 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 gir, gir, buradan gir. Gir, yeter ki gir bir yerden. Heh, kabule git. Düşsün şu adam artık. Ben bu Afgan dağlarında savaşacak güce eriştiğimi sanmıyorum. Bu imparatorlukların mezarlığı bana da mezar olabilir her an. O yüzden hızlıca ilerlemem lazım. Bu mezarlıkta kendime yer beğenmeyeceğim. Kandahar'a in. Tamam, düşmek üzere. Okey, çok iyi. Kurtulduk Afganistan'dan da arkadaşlar. Kabul Paktı'ndan çok iyi kurtulduk. Şimdi sırada İstanbul Paktı'ndan kurtulmak var. Umarım onu da başarırız kurtulmayı. Afganistan çok hızlı eridi lan. Keslerimiz çok iyi iş yaptı bu arada. Dümdüz etti Afgan dağlarını galiba keslerimiz. Çok güzel. %82. Hadi bakalım. Az kaldı. Bayağı iyi gittik lan bu arada. Yüzde kaç savaş katkım var? %54 savaş katkım var. Güzel, tamam. Rakiplerime nazaran veya Afgan'ın rakiplerine nazaran arkadaşlar Peace Deal'da galiba bir şey alabileceğiz bayağı. Evet, burası diriliyor ufak ufak ama önemli değil. Türkistan noktasında da iyi işler çıkaramamışız bu arada. Neyse, Afganistan düşen hepsi düşeceği için sıkıntı yok abi. Ne kadar denerseniz deneyin kazanan biz olacağız. Burayı da vurayım. Fokus gidemiyorum şu an hala. Reclaiming Our Land gidemiyorum. Sıkıntı değil ama. Önemli olan buraları düşürmek abi. Önemli olan buraları düşürmek abi. Okey, Kandahar'a girmek üzereyiz. Düş artık düşeceksen be kardeşim. Düş artık düşeceksen. Sen bana buradan uçakçılar ver abi. Uçakçılar ver de sen buradan bana. Yakında uçak yaparız. Air Experience'ımız yok valla. Uçağı da yapamamazlık olmasın. Roket artleri alalım. Ulan ne yermiş ya. Anında takıldım, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Anında takıldık şurada, anasını satayım. Kaldım öyle. Neyse. Allah'tan buraya uçak çekebiliyorum. Tamam, çok iyi. Okey, bu uçaklar bu işi kurtardı abi. O havalarında çok işime yaradı. Kabul'deki havalarını gerçekten çok işime yaradı. Kabil'deki havalarını ile birlikte diyelim. Dominasyonu sağladık arkadaşlar. Türkistan istediği kadar dirilsin. Afganistan düştükten sonra Türkistan'ın dirilmesinin hiçbir anlamı yok. O da düşecek galiba şimdi, değil mi? Kanka Last Stand'ın biterse inşallah şimdi düşeceksin. Gerçi Türkistan diriliyor gümbür gümbür. Major sayılmıyor ama lan bu. Dirilsin olacak ki major sayılmıyor sonuçta. Ama yalnız ben yine ihtiyat olsun diye arkaya division mu koysam? Evet, Macar demişim. Türkistan dirilirken bir yandan da Afgan'ı kurtarıyor. Hayır ya. Abi imdat ya. İmdat ya. Başladık yine bir tane senaryoya. Yine garip bir senaryoya girişmeye başladık ha. Neyse, Kandahar düştü. Kabil'i de alıyorum. Biter herhalde şimdi, değil mi?
Değil mi? Bitersin. Yüzde. Kandahar'ı aldım. Kabil'e... Abi hepsi bitti. Tamam, çok iyi. İlk önce Türkistan. Bay bay Türkistan. Alamadım. Dur. Şurayı alayım da bir. Burada bizim claim'imiz var sonuçta. Burada bizim claim topraklar kanka. Burada bir alabilir miyim rica etsem? Tamam, aldık. Türkistan'ın tamamını istiyorum. East Türkistan'ı almasam olur mu? Olmaz. İstiyorum. Afganistan'ı istiyorum. Azerbaycan'ın tamamını istiyorum bir de. Aç köpeklik olacak biraz ama. Bir dakika, buraları ben Mısır'a kaptıramam yalnız. Her yeri iste. Azerbaycan'ın her yerini istiyorum bu arada. Ben burayı kaptıramam Mısır'a falan. Bu topraklar benim bölgelerim yani. Kaç şeylik bölgelerim buralar benim. Vermem öyle kolayca. Aha vallahi aldım her yeri. Hatta bunları da alabilir miyim lan? Aç köpeklik yapalım birazcık. Vallahi alıyoruz. Okey, her yeri aldık abi. Bütün kabul paktını anneksledim. Güzel. Şu an büyük bir diplomatik zafer kazandık. Şimdi Osmanlı üzerine yürüyeceğiz. Reclaiming Our Land bitsin hızlıca. The Question of the Don Kuban Union Great Caucasian Imamate'e veriyor. O nerede? Aha, o da Osmanlı Faction'daymış. Çok güzel. Tek taşla bir sürü kuş vuracağız yani. Böyle ver. Lan bir İran sınırı var galiba girebileceğim, değil mi? Evet, İran sınırı var bir tek. Neyse, böyle yapalım. Sonra da böyle yapalım. O oradan girer. Biz de buradan gireriz. Hala Osmanlı zaten şeyle savaşıyor. Mısır'la savaşıyor. Kafa rahat o yüzden. Havalarını at abi şuraya çabucak. Fate of'lar geldi. Fate of Kiva. Bir sürü Fate of. Military Occupation, Military Occupation. Reintegrate, Military Occupation. Military Occupation. Reintegrate. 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 Teşekkürler. Bu kadardı. Evet, sağ olun. Çabucak abi biraz daha CAS üretelim. Bunlardan da üretelim. Bunu da üretelim hadi. Herkes gitsin yerine. İyi. Az bir gün sonra da şeye gireceğiz. Çok güzel. Uçak çekek hadi birazcık. 1, 2, 3. Gel bakalım buraya. Hatta ne o kadar lan. Neyse gitsin veya vazgeçtim, tamam. Kıyamadım. Evet. Büyük Kafkas İmamlığı'na hemen dalıyorum arkadaşlar. Büyük Kafkas İmamlığı'nın askerleri galiba başka yerde kaldığı için şu anda gelemiyorlar ama olsun. Hemen daldık. Osmanlı gelecek mi bakalım bu savaş? Osmanlı da geldi. Ah Osmanlı ah. Dayanamıyorsun değil mi? Birinin bir yerine bir şey olduğu an yardım etmek istiyorsun. Ah Osmanlı, seni çok iyi anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum Osmanlı. Join the Entente atalım mı lan? Kimle savaştı bunlar? Komünistlerle savaştılar. Nerede komünistler? Yakınımda komünist var mı? Burada var. Third International. Yok, hiç uğraşamam şu anda. Entente bir kalsın, beklesin. Bunun hiç askeri yok mu lan hakikaten? Vallahi dümdüz ettik herif anında. Galiba hiç askeri yok Şeyh Şamil'in torunlarının. Hemen hallederim. Abi hızlı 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 hızlı. Direkt Azerbaycan topraklarını kaybettim bu arada anında. Ama sıkıntı değil. İlerle böyle, ilerle böyle. İzlemeyin abi, izlemeyin. Karşınızdaki düşmanınızı izlemeyin sakın. Kandırılmayın abi, kandırılmayın. Burayı da al, Derbent'i de al. İzin vermeyin abi, izin vermeyin. İran üzerine ilerlemem lazım da. Vay be. Evet, Kafkasyan İmamate düştü. Hemen abi şu birimlerimi çekeyim şöyle bir buraya doğru.
Buradan doğru da ilerlemem lazım çünkü acilen. Koş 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 koş. Hemen abi şu 300 kesi buraya çekerim. 600'lük alanı varmış burada, hemen bunları da buraya çekerim. Çok güzelsiniz. Fighter'larım nerede benim? Yeni fighter üretmiş olmam lazım. Aha buradalar yeni fighter'larım. Çok sağ olun. Hoş geldiniz çocuklar. Başka bir şeyim var mı? Yok. Okey. Fighter'larımı da koyayım. Yeni fighter üretmiştim sonuçta. Bunları da kullanmam lazım. Bu division'larım da gelmişti zaten. Hemen abi bunları da line attack atacağız. Bu nasıl bağımsız kaldı lan? Ha bu da Osmanlı'ya karşı savaşıyormuş gerçi, bağımsız kalmamış. Evet, line attack. Hemen İrvan'ı Merivan'ı alalım. Bölgeyi birleştirelim abi. Aha anında birleşti bölge valla. Bölge birleştiyse o zaman line attack'ımız daha da kuvvetlenir. Hatta geçiş hakkı alalım lan bunlardan. Ver bana geçiş hakkı. Ver bana geçiş hakkı. Çok iyi. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Böl bu planı sil. Bu planı sil. Herkes geliyor böyle. Payitahta kadar sağ tık. Bir division buraya alsın. Geri kalan herkes gelsin yerlerine. Payitahta kadar sağ tık ondan sonra. Payitahta kadar sağ tık. Hatta ben öyle bir sağ tık atarım ki Araplara toprak bile vermem. Öyle bir sağ tık atacağım ki. Hemen al abi şu Tebriz'i mesela. Bön bön bakma, hemen al abi Tebriz'i alabiliyorsan. Al burayı mesela alabiliyorsan. Geç buraları geçebiliyorsan. İyi vallahi, al al. Ver hemen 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 hemen. Koş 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 geç karşıya. Line attack buyurun. Hadi bakalım, umarım muvaffak oluruz. Abi asker indirelim bu arada. Çok fazla ekipmanı var. Asker indirelim kanka. Gözünü seveyim, bir 30 daha indirelim. Gideyim buna. Çok asker var. Çok ekipman var. Çok manpower var. Her şey var abi. Yeter ki sen bana savaşacak ülke göster. Her şey var şu an bizde. Tank mank da üreseydik keşke be. Eyvallah. Buraya da git abi. Teşekkürler. Bana da git abi. Buraya da git abi. Tamamdır. Anında buradan girdik. Ankara'ya doğru sağ tık atayım. Büyük ihtimal yakında Arap devletleriyle peace atabilir Osmanlı. Sonuçta fena yaralınca otomatik peace atabiliyor. Onun kodları var ya. Peace atabilir yani. Biz de Trabzon'a doğru gidelim. Sıkıntı yok. Evet. İlya Tukaçevski hoş geldin Joe Biden. Joe Biden. Galiba Kolçak Amerika'dan Japonya'ya, Japonya'dan da Vladivostok'a geçerken şeyle de anlaşmış. Biden'la da anlaşmış. Onu da çağırmış ajanlığa. Okey, haritamız başarılı ilerliyor bu arada. Tersten de şeyi kuşattık. Bir division'ı kaybettik ama olur öyle arada ya. Yapacak bir şey yok. Division arada kaybedilmeli. Hemen abi şunları da çek şuraya. 100 fight'a değil de 100 kez çekelim. Çok Osmanlı'nın uçağı yokmuş gibi duruyor. Madem Osmanlı uçağı yok abi, biz de elimizden geleni yaparız. Hemen Trabzon'a doğru sağ tık. Halep'i falan alamadık bu arada. Halep'i iyi savunuyorlar. Bu noktada da ele geçemedik hala diyecektim de burası da bitmiş ya. Bir şey kalmadı. Aa, peace attılar. Birebir kaldık. İşin kötü yanı. Evet. Bye bye Great Caucasian Imamate. İşin kötü yanı bu dar yeri yardın yardın sefa. Yaramazsan yandın işte. O zaman yandın. Çok fırın ekmek yemen lazım aksi takdirde.
Abi herkes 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 gel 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 çabuk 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 çabuk. Hepiniz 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 buraya gelin. Lan yatak yürü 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 yürü. Çabuk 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 yarmanız lazım. Çabuk yarmanız lazım bu noktaları. Aksi takdirde yandık abi. Çok dar bir yer burası çünkü. Trabzon falan hemen ele geçmem lazım. Force attack abi Trabzon'a. Force attack abi gerekirse Trabzon hızlıca. O Trabzon'u almam lazım. Aksi takdirde yandık vallahi. Vallahi yandık aksi takdirde. Hop aldım Trabzon, tamamdır. Baksana hava mava da bizim uzak. Anında abi bir yerlere havalarını atalım. Trabzon hadi oğlum düş artık. Samsun'a yürü. Samsun'a yürü abi. Samsun'a yürü abi. Sivas'a yürü abi. Çabuk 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 çabuk. Trabzon'u al. Trabzon'u al. Aa, bunlara gidemiyorum. Kafkasya'nın invade. Merhaba dostum. Integrate edeceğim elbette sana. Vur buraya. Samsun'a gitmeye çalış. Samsun aldık mı? Samsun çok kolay verdi bana bu arada. Çok teşekkür ederim. Samsun'a bak çok iyi oldu. Abi bir dakika, Samsun'u vermeyeyim ama. Tamam aldık da verme kanka. Kolay aldıysan kolay vermeyeceksin. İşin sırrı bu. Hah, tamamdır. Tuttuk Samsun'da kendimizi. Evet. Yeni havalarımız da atılıyor arkadaşlar. Çok iyi. Hava üstünlüğünü hemen alalım abi. Şuradan bir fighter çekerim. Bir de kes çekerim kanka. Fighter'ı da ver. Kesi de ver. Okey. Çalışın abi. Çalışın. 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 Git git cephe büyütebildiğin kadar büyüt. Çok dar bir cephe çünkü burası. Çok dar bir hat burası çünkü. Büyütebildiğim kadar büyütmem lazım. Bunu da ver. Bunu da ver. Ankara'ya gitmeye çalış. Sinop'un limanını al. Okey. Bu dar yeri hallettik ya. Ben buradan payitahta kadar giderim herhalde. Gerçi payitahtı ne biçim savunuyordur ama olsun, herhalde gidebiliriz bir şekilde. Lan bizim çok askerimiz var. Nasıl hemen buraya sıkışmıyorlar? Ha, tamamdır geldiler. Hoş geldin çocuklar. Oğlum, hakikaten bayağı askerimiz var. Anında geldiler. Helal olsun. Tam da diyordum nerede bunlar diye. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşin kötü yanı Araplar çok toprak aldı ya. İstediğim kadar toprak alamadım. Tek başımızdayız diyelim. Antant'la birlik olmak istemiyorum. İzmir'e giderim. İstanbul alalı. Evet. Moskova Accord kurduk abi de. Transamur Accord kuraydık kanka. Hemen böyle gel. Böyle git. Çok iyi. Bir şey kalmadı zaten. Düşecek bu da yakında. Adaptable verelim paşamıza da. Paşa da savaşıyor sonuçta cephede. Adapte olabilirsin her şeye. Her koşula. Bursa'ya doğru git. Mükemmel. Bunu da ver. Aa, yalnız çok alüminyum eksiğine girmişim ha. Kanka bizim alüminyumcu adam annexlememiz lazım. Böyle alüminyum kaynağı çok olan adam annexlememiz lazım. Aksi takdirde kurtulamayacağız bu alüminyum eksiğinden. Bursa'yı al. Ne oldu bizim Reichspakt? Reichspakt fenaymış bu arada. Reichspakt sıkıntı yapacak gibi bana. Reichspakt'ı alamayacağız gibi duruyor. Havadan alamadım lan hala bir yerden. Ha, almışım bir tane sonunda. 1 2. Getir bunları hemen.
Havalarını almışız çok şükür. Yürü Çanakkale'ye doğru da. Abi Bulgar da mesela buradan toprak çalmış. Herkes birden toprak çalmış ha. Lan Osmanlı. Herkese vermişsin be kanka. Gözünü seveyim ya. İnsan biraz sahip çıkar şu işlere değil mi? Şuraya bir havalanı atayım Bursa'ya. İstanbul'u kuşattık. Ama bakalım başarabilecek miyiz acaba? Şu an kuşatma altında İstanbul. Hemen abi şuradan doğru gidelim. Aa, alamayabilirim İstanbul'u bu arada. Şunları ayrı bir division'a koysak. Ata yüksek. İvan abi vursa mesela Force Attack ne olur? Komik mi olur ne olur? Aha vallahi şurada havalanı var. Verelim yakından uçaklarımızı. Bunlara gelsin bakalım. Uçakla vereyim de yakından. Her türlü destek var yani. Kes desteği var. Sıkıştırdık ama düşmeyecek gibi duruyor. Kim savunuyor lan uçağı? Hayrullah Fişek Paşa savunuyormuş. İstanbul'u. Vay paşam vay. Rifat Bey'e de geldi hükümete. Hükümetler iyice bayılıyor Osmanlı'da. Kardeş. Hükümetlerin düşerse böyle olur işte. Alamadık arkadaşlar. Vallahi alamadık. İstanbul'u alamadık. İstanbul'u çok iyi savunuyorlar. Hayrullah Fişek Paşam bayağı bir şey öğrenmiş. Savunuyor çok güzel. Adalardan da atalım hızlıca Osmanlıları. Deniyoruz ama donanma lazım galiba benim buraya. Donanma gelebilir mi buraya mesela? Marmara Denizi'ne valla donanma geliyor. Çok iyi adamlar yapmış abi. Vallahi Kaiserredux var arkadaşlar. Adamlar Marmara Denizi yapmış. Bütün donanmayı getireceğim şimdi Marmara Denizi'ne. Bombalayacağız oradan. Aa İran bağımsız kaldı ya. Ulan ne saçma sınırlar. Ne saçma sınır oldu böyle. Bunları dalabiliyor muyum acaba? Claim North İran. Varmış iyi bari. Force Open Rusya'yı satarız. Ondan sonra İran'a girerim ben buradan iyi bari. Aksakları çok dandik oluyor sınırlar. Tamamdır. O iki division'ı da kestik orada. Çok güzel. 200'lük yer var. Onu ne çekebiliriz? Buradaki uçakları çekelim buraya. Bir tane de buraya gelsin. Tamamdır. Güzel. Ulan nerede benim donanmam? 2 saattir gelemediler. Aa yeni asker indirmişim değil mi ben? Şöyle yarısını dağıtsak. Okey. Fayda etti. Biraz da böyle yapalım abi. Okey. Takılın mesela. Gürcistan sınırında git takıl. Lan burada Osmanlı Birliği varmış lan bu arada. Aga be. Osmanlı Birliği varmış hala orada. Vuralım şöyle bir. İstanbul almak için. Galiba donanma ihtiyacımız olmayacak ya. Çünkü bayağı bir division hallettik. Kes desteği sayesinde hallediyoruz bayağı bir. Hayrullah Fişek bir Paşa'nın 2 birimi kaldı. 1900 savunuyorlar ama dar boğaz oldular artık burada. Onlar da düşecek şimdi. Şu abi operasyon düzenlese düşecek gibi duruyor. Bunu da ver. Lan donanma hadi be. İhtiyacım yok dedim de şaka yapmıştım. Oho daha siz Hindistan'ı geçmemişsiniz. Sizin yolunuz çok. Evet Hayrullah Fişek Paşa'mın son division'ı kaldı. O da gidecek gibi duruyor. O da gidecek gibi duruyor. Hadi paşam. Hadi paşam, hadi paşam, hadi paşam. Hadi bizim paşalar, hadi bizim paşalar. Girin artık şu İstanbul'a. Alt taraf adını Çargrad yapacağız. Bir şey yapmayacağız. Size destek atışı yapın hadi. Hızlıca bayılsın şurası. Vladimir Glidov. Hadi abi, hadi abi.
Gürcistan'a falan eklemem lazım. Çok dandik durduk böyle. Vallahi çok dandik durduk. Çok adam eklememiz lazım. Çok. Vallahi çok. Lan düş artık ha. Allah'a şükür. Görüşürüz Osmanlı, üzgünüm. Bunu yapmak istemezdim gibi duruyor ama isterdik herhalde, bilmiyorum. Georgian Question diyelim. Gürcistan ne haber? Ne haber abi? Çok bizim asker bölündü. Onları bir düzeltelim de hızlıca. Heh, tamamdır. Sonra bu abi bir bölelim. Böyle dağıtalım. 30'luk division yok mu? Ha, varmış. Böyle ver. Kurtarmıyor mu? Böyle ver. Bir division'ı sil. Abi senin yerine o taştaşlı paşayı kullanayım elbette. O taştaşlı paşayı bırakamam kesinlikle. Ardından herkes şu Gürcistan sınırına gelsin. Oradan bir atak verelim. Uçakların var mı böyle bir havalarını güzel koyabileceğimiz varmış. Oraya da koyalım hemen. Tamamdır. Georgian Question da bitmek üzere. Fate of Armenia Reintegrate. Fate of Anatolia Military Occupation only. Evet, Georgian Question da geldi. Hemen abi Gürcistan'a bir şap diye girelim. Merhaba Gürcistan. Atak zaten direkt. Git abi buraya. Git Potiye Motiye. Hızlıca düşünün kanka. Adam için helal sıkıntı değil. Ondan sonra Claim North Iran gideceğim. Iran ne? İran. İran. İran'a düşecektir. Bundan sonra aslında artık videoyu salabiliriz arkadaşlar. Assimilate. Military Occupation. Military Occupation. Assimilate. Military Occupation. Bizde olacak. Bırakmayacağım ülke. İran'dan sonra aslında artık videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde seri de biter. İsterseniz belki Ukrayna üzerine girişebilirim. Ama sanmıyorum ya artık. Yorulduk be. Yorulduk be abi. Yaşlandık be ya. Aa, bugün kaç saat hoi4 oynadım acaba bilmiyorum. Az önce de yayındaydım arkadaşlar. Yayın özetine Twitch'ten ulaşabilirsiniz. Ona bakmak isterseniz. Gerçekten yorulduk abi, yorulduk. İran'ın askeri var mı? Aa, çok az askeri varmış İran'ın. Buradan dolaşın abi yanınız. Yanınız da buradan gelsin. Hızlıca İran'a düşerim. Claim North Iran diyelim. Hızlıca hadi bakalım. Evet. Sağ tık Declare War. Merhaba. Bye bye. Başka kime dalabiliyorum? India polisi. Yok kardeşim, ne India polisisi. Bıktık ulan, bıktık. O polisi bu polisi. Yetti ulan. Savaş savaş savaş. Yorulduk be kardeşim. Bilmem kaç yıllık savaştayız be. Yani yok abi. 1910'ların intikamı mı alıyorsunuz? Ben anlamadım ya. 20 yıllık barışın intikamı mı alıyorsunuz? Bıktık lan. Vallahi bıktık ya. Rahat bırakın lan. Ben savaş istemiyorum artık. Heh, bunu da çözdük. Tamamdır. Budur abi işte. Moğollar atsam iyiydi ama yapacak bir şey yok. Reclaim Eastern Europe da beklesin artık. Gözünü seveyim. Gerçi Reichspak'ta girsek yok abi, Reichspak'ta girilmez. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu seri o zaman bu şekilde bitsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sıradaki seri ne olsun? Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.